Ha? Nerede? Nagihan Alçı mı? Ne zaman geçti? E o döndüyse zaten bu iş bitmiştir arkadaşım. O <laughs> kadın kokuyu alıyor. Öyle bir yeteneği var. Yani kim iktidara gelirse o döndüyse Nagihan döndü mü Nagihan Alçı? Kocası? Rasim? Biri bir tarafta biri bir tarafta mı kaldı? <laughs> kim? Nagihan Alçı. Aa, yeni bir haber bu. Rasim Ozan ne yaptı? Ya, ra ya Rasim Ozan vallahi kredi çekmişlerdi ortak bankasından bitti mi ki? İkisi birbirine kefil olmuş. İmamoğlu nereden bilsin? Allah Allah. İmamoğlu'nun arabasına binmiş. Binme mi diyecek? Nazik adam. İn mi diyecek? Denir mi bir hanımefendiye? Görmüş, geleceği görüyor kadın. Yani FETÖ'cüler zamanı FETÖ'cü, AK Parti zamanı AK Partili. Şimdi bize geçtiyse Mustafa abi hayırlı olsun. Cumhur abi hayırlı olsun.